hakikaten şeyden, İslam'ın doğru ilgisi olmayan, kendilerine nurcu adı veren yeni asıl teşkilatı var. Bunlar İslam'ın işte, doğru külliyatını da araştırın. Hısa, nasıl, nasıl, nurcu nasıl olur? Bizim adı diyor ki İslam okuyan nurdur. Buradan okuyan, buradan nurunu okuyan nur, nur, oluyor. Nur yani aydınlık, parlak demektir yani. Nur Allah'ın ismidir. E işte bunlar gazete, gazete nurcusu olmuş. E işte dünyada bir defa ağzından geçmemiş böyle bir kelime. Biz de biz de katliam, ben başlamış kabul etmez böyle bir nurculuk cemaat size. bir nurculuk yoktu yani. Yani nasıl Bizim eser eserinde insan okuyan nur terbesi olur diyor. Bu bizim adetin vefatından sonra böyle bir grup türedi, zuhur etti. Bek yani hem de bütün cemaat dışına almak istediler Ali Feto gibi. Hadi Cenab-ı şu şey olsun uyanık davranan nur talebeleri bunlar taraftar olmadılar.